Berkan Hocam'la daha önce de birkaç defa bir araya geldik. Özellikle OSB'ye yönlendirilmesi noktasında arkadaşlarımıza da talimat verdik. Orada belli bir heyecan, sinerji oluşturdular galiba. Çok ayrıntısını bilmiyorum ama hem üçgen tabanlı hem de diğer yatırımcı firmalarla devam eden diyaloglarını biliyorum. Bu arada hocam bir de yazılım projesi üzerinde çalışıyor. Hem Cumhurbaşkanlığımızın belirlemiş olduğu hedef doğrultusunda hem de Urfa'mızı daha nitelikli insan gücüne kavuşturma noktasında bir çalışma içerisinde olacağız inşallah. Dün ben Suruç'taydım. Suruç'ta yine öğrencilerimiz ve başındaki hocamız Berkan hocamın da destek sağladığını orada yine ifade ettiler. TÜBİTAK'ta birincilik ödülü aldılar. Türkiye birincilik ödülü aldılar. O programdaydım. Dolayısıyla her geçen gün Urfa'da teknolojiyi kullanma artıyor. Bundan da mutluluk duyuyoruz. Bu yeni teknolojiyi fabrikalarımıza, OSB'mize taşıyabilmek de rekabet gücümüzü artıracak önemli etken olacak. Tabii hocamın ifade ettiği gibi hemen aklımıza şu gelecek. Yani makineler çalışanların yerini alırsa çalışanlar ne olacak? Teknoloji öyle bir şey ki bir alana doldurunca başka bir alanda ihtiyaç oluyor. Dolayısıyla biz insan kalitemizi arttırırsak mutlaka boşalan insanlarımızı yönlendireceğimiz daha farklı alanlar olacaktır. Şanlıurfa birçok açıdan parlayan bir yıldız konumunda. Hem tarım, hem turizm, hem de buna özellikle bu teşvik düzenlemesinden sonra sanayi alanında ciddi bir talep var. Dün ben yine İstanbul'dan bir iş adamları grubunu kabul ettim. İSİAD diye kendilerini Türkiye'nin üçüncü en büyük iş örgütü olarak tanımladılar. Bilemiyorum öyle midir değil midir, ayrıntılı bakmadım ama onlar yine Suruç yolu üzerinde hazineye ait bir yeri istiyorlar. Orada kendilerine ait bir sanayi sitesi yapmak istiyorlar. Onlar da biraz daha teknolojik yönü ağır basan ürünleri üretmek ve burayı da bir ticaret üssü olarak kullanmayı arzu ediyorlar. Biz herkes olduğu gibi kendilerine de bize düşen tarafıyla her türlü desteği, katkıyı sunacağımızı ifade ettik. Şanlıurfa teknolojiyle buluştuğu sürece, Şanlıurfa kendi çemberini kırıp dünyadaki gelişmeye, dünyaya ayak uydurduğu sürece bana göre yakalayamayacağı hedef yok.
Bugün bir Urfalı kendi şirketi 1.8 milyar dolara satıyor.
Elimizde arkadaşlar unumuz var, yağımız var, şekerimiz var, vallahi ustalarımız da var. Biz bunlarla çok güzel işler yapacağımıza inanıyorum. Ben hocalarımı tebrik ediyorum. Bugün aslında biz ciddi manada sizlerle ve değerli hocalarımı bir araya getirerek aslında bir düğmeye bastık. Ben şahsen Mehmet Ali Cevheri olarak, bir akademisyen milletvekili olarak bu işin peşini bırakmayacağımı size ifade etmek istiyorum. Muhakkak ve muhakkak bundan bir sonuç almamız gerekiyor. İnanıyoruz, ben inanıyorum. İnanırsak, çalışırsak, gayret edersek, el ele verirsek vallahi başarırız. Bizim yapmamız gereken bir milletvekili olarak da bu tür projelere imza atmaktır. Bu tür projelere sahip çıkmaktır ve desteklemektir. İnşallah pazartesi günü de bu Şanlıurfa'da GES üzerine bizim İsmail Bey de burada Almanya'dan geldiler. Çarşamba günü Sayın Tarım Bakanımız ve Enerji Bakanımızla da görüşeceğiz. Arkadaşlar artık bizim dolayısıyla yapay gündemlerle uğraşan bir siyaset değil, projelerle uğraşan bir siyasi yapıyı geliştirmemiz gerekiyor. Birbirimize uğraşmak yerine el ele verip bu gençlerimize nasıl vasıflı hale getiririz dememiz gerekiyor. Bu bir vebadır. Bunu yapmazsak hepimiz sorumluluk altındayız. Bugün bu gençliğimiz, bu zenginliğimiz, bu servetimiz vasıflı hale getirmezsek yarın öbür gün en büyük kaybımız olacaktır. Oturacak, zekasıyla para kazanacak, ülkemize de para kazandıracak. Bunu yapmamız lazım. Ben dolayısıyla ev sahipliği yapan değerli başkanıma, siz katılımcılara ve hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Her zaman bu projenin takipçisi olacağımı, hocalarımın yanında yer alacağımı, inşallah bu hususta da Şanlıurfa'yı Türkiye'de lider bir şehir yapma noktasında da ciddi manada çalışacağıma sizlerin huzurunda inşallah söz veriyorum. Yapacağız bunu sizlerle beraber, hep beraber.
Görüyoruz. Yani bugün biz sağ olsun Dinçer Bey'le yaptığımızı yaygınlaştırmak istiyoruz. Dinçer Bey'in kabaca tabiri şöyle, çok sağ olsun. Hocam gelip fabrikamızda yatıp kalkmazsanız siz bu işi öğrenemezsiniz diyor. Haklı. Bizde yoğun bir akademik tecrübe var. Orada da yoğun bir pratik tecrübe var. İkisini birleştiremezsek zenginleşemeyiz, güçlenemeyiz. Ağacımız bodur kalır ve meyve vermez. Bizim onun için Dinçer Bey'le birlikte oturup kalkmamız ve o sistemi gerçekten akademik yönden bakarak güçlendirmemiz gerekiyor. Bizim de ondan gerçekten öğreneceğimiz çok şey var. Değerli sanayicilerimizden de bizlerin öğrenecekleri var. Bunu ifade edeyim. Yani bir strateji oluşturmak için yurt dışındaki Discovery Workshop'ları biz burada bizi davet ederseniz.